Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi artık bunu yapalım. Beklemekten sıkılıyorum hep. Hey. Haydi başlayalım. Yoruldum birazcık ama spor yapmaktan. Hemen pastamızı da buraya koyalım. Şimdi karnım çok acıktı. Birazcık yemek yapacağım. Birazcık havuç. Birazcık domates. Domates. Birazcık da domates gene. Kapatabiliriz. Kapandı. Şimdi açalım. Hadi biraz bekleyelim, kapatalım. Biraz uyuyalım şarkı. Tamam. Şimdi yemekten oldu. Çok güzel. Ay yandı elim. Acaba nerede aldı? Şuraya bakalım. Nerede acaba alma? Ah, burada şey buldum bunu ama bunu alamayız. Ama kaybolmuş acaba. Bunu nerede bulalım? Aha buldum. Buldum hepsini. Kaşıklar kaybolmuş. Annem gibi koydu galiba. İyi. İyi atmıştı. İyi yaptık. Şimdi öbür yıkamak şeyimiz diyor. Ama daha bir tane daha var. Bir şey eksik ama. Eksik gibi bir şey. Bir şeyler var. Ondan akıl etmeyi unuttuk. Bir şeyler var burada mı? Burada sağda makas bulduk. Şimdi bunu buraya koyalım. Aha! Ben burada bir şey buldum. Bu meyveler, bu buraya gidiyor. Burada bir tane daha bir şey var. Bu yemek. Yemeğe de bir koyarız. Aha, bunu bulduk. Güzel. Doktor setin içinde bacağımıza vurma şey de orada. Tamam, şimdi bunu da buraya koyayım hatta. Sonra geri istediğimiz yapabiliriz.
Bu ne? Kayu kitaplarım. Burada oyuncaklarım var birazcık. Hadi. Ellerim yanıyor ama anne elimi almaktan aldım. Tabak unuttuk. Tabağı alalım. Yemeğimizi koyalım içine. Şimdi alalım. Bir tane daha havucumu alalım. Domatesim de orada. Şimdi işimize devam edelim. Kapatalım bunu. Bunu alalım. Bunu buraya koyalım. Tamam, koyabiliriz. Şimdi masaya götürelim bunu. Ha, burada bir tane daha limon bulduk. Bunu buraya koyalım. Şimdi yere kaşık bulduk. Aldık. İşte yemek kaşığı bu ama yemek kaşığı da bir çorbadan bundan alıyoruz. Çok ekşi. Ama daha devam ediyoruz. Ay! Islandı. Biraz elimde bir şey oluyor. Güzel. Hemen bunları geri çöpüne atalım. Hadi bunu buraya koyalım. Yıkayalım tabağı. Meyveleri de yıkayayım. Şimdi bu dolaba girmiyor. Meyve tabağına gidiyor. Bunları da yıkayalım. Şimdi bu dolaba gidiyor. Dolaba. Bu meyve, bu portakal buraya gidiyor. Tamam, bunları da buraya koyalım. Tamam, bunu da buraya. Bu da buraya. Şimdi tabak yıkanacak. Tamam. Artık bu yıkanacak bitti. Şimdi kahve içeceğiz. Kahve lazım. Hangi çay mı içeyim bir düşüneyim. Çay içeyim. Bir tane bardak kırıldı buradan annemin. Yellow olan bakın. Kırıldı. Ama neyse böyle durabilir. Hemen tekrardan koyalım yerine bunu. Tamam. Hadi birazcık çay koyalım. Ve birazcık tuz. Tuz lazım. Bu yukarıdaydı, yukarıdaydı. Bu yukarıda ama artık annem aşağıya götürdü. Çok güzel yaptı odamı. Tamam, çayım bitti. Şimdi de tabak lazım. Şimdi oturup çayımı içeyim. Ay düştü. Tekrardan kalkmak gerek. Yıkayayım.
Şimdi tuz. Şimdi koyuyoruz. Ve koyup yiyoruz. Hadi şimdi yıkayayım bunları. Elime gerçi bu yok, ben dövme yaptırdım hem de iğneyle. Hiç alamadım. Ama tam şeye arkamı yaptık. Kolumu yaptık ama göstermek istemiyorum. Hayır, ya da yapmadık. Yarın belki yapabiliriz. Ama iğneyle de iğne canım acır. Yıka. Ve bunu yerine koyalım. Ay, yoruldum, çok yoruldum. Bir gün uyuyayım da geri yarın da yemek yiyeyim. Ha, yarın çorba yaparım. Günaydın arkadaşlar. Birazcık yemek yiyeceğim. Bu sefer şekerlerden koyacağım. Benim şekerlerimden pişireceğim. Şeker et yapacağım ben. Şekerli et yapacağım. Evet, şeker et. Hemen göstereyim. Şekerli et yapıyorum. Şekerli et yapıyorum. Şekerli. Ay, bunu açık bırakmış. Şekerli et yapıyorum. Hemen bana buraya koy. Pişir, aç. Şimdi kapağını koy. Karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır. Allah düştü. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır. Şimdi koy. Şimdi bunu da koy. Döndür, döndür. Döndür, döndür. Döndür, döndür. Bitti. Tamam. Şimdi çorbayı hazırlamıştım demiştim. Unuttum. Şimdi bunu çıkartalım. Bunu. Şimdi de bunu koyalım. Şimdi şekerler. Ah, o elim yandı. Şimdi bunu koyalım. Bunu çıkartalım. Bunu çıkartalım. Lım, lım. Ve bunu koy böyle. Şimdi buraya otur. Şimdi hepsini yemiş de bir yapalım, çok güzel çıkar. Hepsi biter. Ben de üzülürüm. Yemek isterim. Tamam.
Çok güzel. Yerine hemen bunları koyayım. Buna dolabı olmalı. Şeker dolabı. Şimdi bunu yıkayacağız. Yerine koyacağız. Sonra bugün de hiç uyumayacağım. Çünkü bugün çok mutluyum. Çünkü bugün arkadaşıma gideyim. Ay üstümde giyeyim. Çoraplarımı da giyeyim. Çü çü. Haydi gideyim. Ne arkadaşım, ben geldim. İyi misin? O evini yeni mi yaptırdın? Buraya mı yaptırdın? Çünkü evin nerede olduğunu bilmiyorum. Neden bana söylemedin? Aa, sürpriz mi olsun? Hadi ben artık evime gideyim. Ben ne söyleyeceğim biliyor musun? Ben gidiyorum ve hoşçakalın. Bay bay, ben kapattım. Şimdi bunu söylüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.